Eğer şairseniz bir şiirinizde geçmeli barbarlar. Aynalar bakıp kederlendiğiniz sırlı ya da sırsız aynalar barbarlar gibidir. Baktığımı koyarlar. Eğer şairseniz atlardan, koşan atlardan, durmadan koşan atlardan ve yelelerinden ve yavrularından söz etmelisiniz ki balkonlarda at besleniyor sanılsın. Öyle sahici, öyle gün, öyle bu. Aslında hepimiz güzel jokeyleriz. Eğer şairseniz babanız olmalı, dilinden düşemediğiniz, elinden tutup gezdiğiniz, herkes babasını sever, siz de seviniz. Bütün babalar ölür, babalara gelmeyiniz. Eğer şairseniz bahçeniz olmalı, dört tarafı çitli. Bize biraz çocukluğunuzdan bahsediniz. Papatyalar, güller, leylaklar, dizleriniz şurada kanadı, burada çok acı çektiniz. Ayna kaplama arka bahçeniz sıkıldıkça eşelediğiniz, alt ben, üst ben, yan ben, sen ben, öyle çapraz pozisyonlar ki rüyanızda göremezsiniz. Eğer şairseniz hem de kadın, kadın şair değil o bir kere. Şair kadın demelisiniz. Hem biz şiir değil şairiz eklemelisiniz. Bunu ayna karşısında yüksek sesle kaç defa söyleyince olurdu? Yarısı da olur. Barbarlardan öğrenebilirsiniz. Eğer şairseniz bağrınızı delen taştan, ağrınıza, ağrınıza bastığınız, fırlattığınız, yuttuğunuz, yonttuğunuz, düşürmek için yırtıldığınız taş, taştığınız her şiire lazım başka bir taş, aşka taş. Türettikçe argo ya da kaba sözcük bu taş. Tuzla çoğalan, çoğaldıkça yakan çağrışımı bol, taş gibi şiirlere şart bir taş, fırlatıp aynalar kırdığınız. Eğer şairseniz, sırf çingene sözcüğü geçsin için çingenelerden geçmelisiniz. Oysa bu halk, ey kalk, lak, lak, lak. Gevezelik ediyorum. Böyle iyisiniz. Böyle sudan ve kandan ama dokunmadan, sokak lambalarından, bir defa ölmeden altında, ölmekten ve hatta sonsuzluktan, sonsuz kere, sonsuz kere, sonsuz kere bahsediniz. Ey barbarlar, at üstünde koşan barbalar, taş üstünde taş bırakmayan bahçelerde barbarlar, benim babam deniz sever, belli etmez arkalarda barbarlar, ayna tutmaya hevesli, göz kamaştıran barbarlar. Çingenelerin barbar olmadığını söyleyebilir misiniz? Eğer şairsem, savdım sıramı. Oh! Yerseniz.